Merhaba, tekrar hoş geldin. Amazon Affiliate blogları ile alakalı olarak en son içeriklerimizde neler yapmıştık? Şöyle bir kısaca hatırlayalım. Ee, Amazon blog sitelerini inceleyerek bu blog sitelerinde öne çıkan anahtar kelimeleri tes- tespit etmeye çalıştık. Ve e, ürünlere nasıl yönlendirme yapıyorlar? E, ürünlere yönlendirmek yapmak için ne tür içerikler üretiyorlar? Onlara bir e, göz attık. Peki şimdi biraz daha oyunun kurallarını değiştirelim istersen. Bu sefer de Amazon'da çeşitli kategorilerdeki ürünlere bakalım. Ve bu ürün kategorilerinden blog sitelerine erişebilecek miyiz? E, bunu nasıl yaparız? E, bunu gözlemleyelim bir de. E, neden? Çünkü şimdi kendini sınırlandırman anlamsız olur değil mi? Yani üç site, beş site, yüz siteyi listesinde paylaşmıştım. Onu da videonun açıklamalar kısmına eklerim. Ama onların dışında ben diğer blog sitelerine nasıl erişirim, ee, nasıl onları incelerim dersen bu yöntemlerle de blog sitesine, e, blog sitelerine ulaşma, erişebilirsin. En azından bir deneyelim bakalım erişebilecek miyiz, erişemeyecek miyiz, erişmek adına ne tür anahtar kelimeler kullanacağız, onu bir gözlemleyelim. Öyleyse başlayalım. Evet, şu an gördüğün gibi Amazon'un e, resmi sitesindeyiz. Amazon nokta com'dayız. Şimdi gördüğün gibi burada arama kutucuğunun hemen yanında all ifadesini görmüş olman lazım. Şimdi burada herhangi bir kategoriyi seçeceğim. Hangi kategoriyi seçelim? Girls Fashion, All Department, Art Craft, Otomotiv var, bebek var, Beauty, Personal Care var, kitaplar var, bilgisayarlar, dijital müzik, elektronik, Kindle Store, Prime Video, Women Fashion, Men, Boys Fashion. Bayağı bir kategori var. Şöyle bir kaydıralım aşağı doğru. Home and Kitchen var. Software, Toys and Games var. Başka ne tarz var? Şöyle. Hadi gelin bebekten başlayalım. Şimdi baby kategorisine girdim. Tamam ama baby kategorisinde e, ne tür ürünler bulacağız? Aslında aklımda belirli ürünler yok. Belli başlı bir ürünler yok. Tabii ben bunu rastgele seçiyorum ama eğer ki sen rastgele seçecek olursan, hani ben buradan rastgele bir kategori bulayım, ondan sonra oradan ürünlere, ürünlerden blog sitelerine ulaşayım ve bu blog sitelerine benzer içerikler üreterek kendi içeriklerimi oluşturayım, kendi blogumu oluşturayım dersen çok fazla vakit kaybedersin. Peki doğrusu nedir? Yapman gereken şey nedir? Aslında en başından beri herhalde YouTube videolarında üç beş video arayla bunu tekrarlıyorum ama yine de tekrarlayacağım. Bunun için yapabileceğin yegane şey nişini belirlemek. Evet, yani kilit nokta bu. Yapacak hiçbir şey yok. Anahtar kelimelerinizi düzenlerken, blog e, sitenize S E O için uyarlarken, blog sitesini kurarken, blog, is-, e, blog sitenizin ismini belirlerken, bu blog sitesi içerisinde ürün tanıtımları yaparken her şey ama her şey nişe dayalı. Yani niş seçmek sizin arkadaşlar hani, e, karanlıkta koşmak gibi, neye çarpacağını bilemezsin, nereye gittiğini göremezsin.
Bu hem bocalamana sebep olur hem vakit kaybetmene sebep olur. Ben şu anda rastgele seçiyorum ama e, sen tabii ki seçmiş olduğun nişe dayalı olarak e, buradaki kategoriyi belirleyip kategorinin üzerinden ürünlere, ürünler üzerinden de blog sitelerine erişebilirsin. Hoş böyle diyoruz ama kesinlikle blog sitelerine çok kolay bir şekilde erişebilir miyim, erişemez miyim onu da bilmiyorum. Şimdi bunu deneyip gözlemleyeceğiz. Bakalım erişebilecek miyim? Şimdi dediğim gibi bebek kategorisindeyim. Ee, burada çok ürün incelemek için çok kullanılan, sık kullanılan yöntemlerden biri. Örneğin A harfiyle başlarsın ve A harfiyle başlayan neler var neler yok şu şekilde gözlemleyebilirsin. Örneğin B harfine girersin. B harfiyle başlayan ifadeleri görürsün. Ee, neler var neler yok. Ee, buna göre ürünlere şöyle bir bakarsın. Örneğin B harfine girdiğim zaman baby product, baby girl clothes, baby nursery, baby clothes gibi hala devam eden bir bebeklerle alakalı içerikler, ürünler var. Yine şöyle bir gezelim rastgele neler çıkacak. Clothes. Buna bakmış mıydık? Ee, Parababes, Baby Girls, B'ye basalım. Vestidos, Bena. O İspanyolca mı bunlar? Acaba marka mı? Neyse şöyle bir bakalım. Shampoo for baby, Shoes for baby girl. Ee, başka ne var? Sweater. W'yu tabi böyle yaptık. O yüzden çıktı. F'ye basalım şöyle. Fisher Price, Furniture, Franlas, Footwear, Feeding Set, Fox Free. Gördüğün gibi birçok ürüne bu şekilde erişebiliyoruz. Baby Girl Clothes. Hep de bebeklerle alakalı değil mi? Gift, Graco Games, Gift for Baby Boy, Gap Girl vesaire vesaire. Ondan sonra B. Hatta yanda, yana da bir harf koyalım. Şöyle E yapalım. Mesela ne çıkacak? Bestseller, Bestsellers Baby Item, Bestseller on Amazon, Bed for Baby, Bedding, Bestseller iki bin yirmi. Bu şekilde gördüğün gibi ürünleri çok fazla kategorize edebiliyorsun. Peki başka ne yapalım? A'yı koyduğumuzda bebeklerle alakalı bu çıktı. Tamam. O'ya bas. Books, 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 boy, boys clothing set, bottle for babies, bottles, şişeler. Şu şişeler ne? Bottles for babies. Ha, emzikleri kastediyormuş. Güzel. Buradan mı devam edelim? Nasıl yapalım? Buradan devam edelim olmazsa ya. Emziklerde neler varmış ki? First Essential by N U K. Ne kadar değişik şeyler varmış ya. Allah Allah. Bu kadar farklı emzikler. Bazen eczaneye falan gidiyorum da hiç böylesine böyle ürünler görmemiştim ya bebeklerle alakalı. Munchkin, Capacity bilmem ne. Playtex. Şöyle bir ürünlere bakalım. Ee, içerik oluştururken böyle yorumu yüksek olan e, ürünleri tercih edin. Eğer ürünü satın alıp deneme şansınız yoksa e, bu şekilde yorum sayısı fazla olan ürünleri seçerek ürün hakkında bilgi sahibi olabilirsin. Bunu da şöyle bir hatırlatmış olayım.
Neyse. Playtex Baby Venturi Bottle Up Public Flip Event Philips. Neymiş ya? Bottle Newborn. Philips Avent Natural Baby Bottle Newborn Starter Gift Set. Başlangıç hediye set. Gift set böyle bir şey değil miydi? Ideal Starter Set for the new mom with multiple bottle. Peki şimdi ürün rastgele bir ürünü açtık. Bu arada hani e, tabii ki ben bunu biraz daha erken e, şey yapıyorum, kaydalıyorum videoyu ama eğer ki istediğim bir ürün varsa, incelememizi istediğim bir kategori varsa ona göre de e, kategori belirleyip, ürün belirleyip videonun altına yorum yaparsan ona göre de ürünleri seçeriz. Şimdi burada amaç ne? Mesela e, nereden yola çıkabilirim ki? Yani ürünü bilmiyorum. Çocuk e, işte tamam biberon da hani e, hangi anahtar kelimeye dayanarak ürün ararım bilmiyorum. Mesela şöyle bir şey düşünebilirsin. E ben ürünün zaten markası var. Philips Avent Natural Baby Bottle. Bununla ilgili bir blog sitesi falan oluşturabilir miyim? Şimdi oluşturursam başına ne gelir onu bir görelim. Şöyle bir koyalım, yapıştıralım. Ne çıkacak? Görelim. U S A Philips. Sonra Amazon nokta com, Amazon nokta com devam ediyor. Gördüğün gibi önce Philips'in, daha sonra da e, daha Philips'in tabi yerli e, kendine ait olan blog sitesi, kendine ait alışveriş sitesi, arkasından Amazon, daha sonrasında da yine bu ürünle alakalı olarak e, diğer içeriklere denk geleceksin. Yani ilk üç sırada çıkman çok kolay olmayacak. Şu e, Nook'u geçelim. Bakın organik aramalarda ilk iki sırayı, hatta üç sırayı satış siteleri belirliyor. Ya bu çok daha e, geniş ifadeli bir e, aratma olacak ve bu aranan terim e, nasıl diyeyim, nasıl anlatabilirim sana bunu? E, doğrudan ürünü hedeflediği için muhtemelen sen e, bu isimle varlık gösteremeyeceksin organik sonuçlarda. E, temelinde ne var? Philips. Zaten marka belirtiyor. E, w w w nokta u s a philips nokta com'da Philips ifadesi o kadar çok geçiyor ki senin onun üstüne bir ifade kullanıp da onun üstüne çıkman çok zor. Ana domainde Philips var. Ürünler içerisinde, daha doğrusu içeriklerin içerisinde de Philips olduğu için aynı zamanda kullanıcılar da satın al butonuna bastıkları için birçok etkileşime giriyorlar siteyle ve bu noktada senin siten e, bu sitelerle yarışacak, rekabet edecek düzeyde değil. Amazon'da da keza durum aynı. Amazon'da Philips'e Philips'le alakalı, Philips Avent'la alakalı birçok ifade birden çok kez geçecek. Oysa sen oluşturduğun içeriklerde bunları oluşturman çok da kolay olmayacak. Peki e, o zaman markayı, modeli, her şeyi kaldırırım. Şöyle silerim. Natural Baby Bottle desem yine durum değişecek mi bir bakalım. Bu sefer doğrudan Amazon nokta com geldi gördüğün gibi.
E, neden? Natural Baby Bottle. Bu ifadeler birçok kez yine Amazon'da tekrarlanıyor. Amazon'da bu anahtar kelimeler o kadar sık geçiyor ki senin bundan daha fazla e, geçirebilmen, bu ifadeleri, bu anahtar kelimeleri blogunda kullanabilmen çok olası değil. E, çünkü Natural Baby Bottle başlığı altında, bu kategori altında o kadar çok ürün var ve o kadar çok bu Natural Baby Bottle e, kendini tekrarlıyor ki Amazon nokta com içerisinde senin buna erişmen çok da kolay olmayacak. Bu yüzden e, doğrudan ürünleri ifade eden ürün markaları, ürün modelleri e, veya renklerini bir arada kullandığın ifadeleri kullanmamamız lazım. E tamam, o zaman nasıl geçeceğiz? Şimdi başka burada yine bu liste içerisindeki anahtar kelimeleri iyi değerlendirmek lazım. Ideal Starter, mesela şuna bir bakalım. Ideal Starter Set for the new mom with multiple bottle. Bottle accessories. Hmm. Natural white nipple shade, ultra soft feel, make it easy for baby combine with breast feeding. Ultra soft nipple. Ya birazcık bunları okumaya çalışıyorum çünkü hani istedim ki öyle rastgele bir ürün seçeyim hem de e, içerikleri beraber birebir ben nasıl yapıyorum onu göstereyim istedim. O yüzden çok da hazırlıklı değilim. Birebir buradaki içeriklerden kopya çekmeye çalışacağım. Tabii ki ben tüm bu ifadeyi oturup da okuyamam ama en azından listede gördüğüm bir takım anahtar kelime olabileceğini düşündüğüm şeyleri burada e, seçelim. Şöyle mesela Baby Bottle Newborn'u alalım mesela. Kontrol C yapalım şöyle. Bir Kontrol V yapalım. Amacım blog sitelerine ulaşmak. Baby Bottle Newborn. Eğer bunu bu şekilde aratacak olursam yine alışveriş e, sitelerine yönlendirileceğim. Gördüğün gibi Amazon nokta com. Öyleyse buna öyle takılar ekleyeyim ki beni blog sitelerine yönlendirsin. Blog sitelerinin amacı nedir? Ürün tanıtımını yapmak, ürünün incelemesini yapmak değil mi? En basitinden reviews kelimesini koyarak e, burada yeni ifadelere erişebilirim. Mesela Newborn Baby Bottle Reviews. Mesela Feeding Bottles for Newborn Reviews. Feeding Bottles. Bakalım. Şunları bir alalım. Feeding Bottles for Newborn. Şöyle yapalım ilk önce. Kontrol C yapalım. Şöyle keyword everywhere. Şunu bir küçülteyim yine. Kendim şurada bir liste oluşturdum. Bunun içerisine bir kaydedeyim. Newborn Baby Bottle Review. Bunu tuttuk. Şimdi gelelim diğer ifadeye. Diğer ifade neydi? Feeding Bottle Bunu da alalım. Şöyle aşağıya yapıştıralım. Bakın tek amacım var. Sadece rakiplerimi belirleyebil-, rakiplerimi belirleyebilmek ve rakiplerimin hangi anahtar kelimelerle ulaşılabilir olduğunu gö- görmek. Ama şunu biliyorum ki artık Newborn Baby Bottle, e, ürün ismi, ürün markası kullandığım zaman benim, e, marketplace'lerle yarışma olasılığım olmadığı için bu tür ifadelerden uzak duracağım. Peki başka neler bulabiliriz? İlk önce şöyle yapalım. Biz ilk başta arattığımız ifade neydi? Bottles for newborn. Mesela how many bottles for newborn? Ne kadar şişe for newborn? Yani best bottles for newborn babies. Best anticolic bottles for newborn. Mesela antikolik dediğine göre şey olması lazım bunun ya. Antibakteriyel gibi bir şeyler. Bakalım. Bunda da yine ürün çıkar gibime geliyor ama. Bir saniye. How to wash bottle for newborn. Mesela bu da iyi bir ifade olabilir. Kontrol C yapalım. Ee, şu listemize bir kaydedelim. Bu arada bu ifadeyi kullandığımızda nereye gidiyoruz? Muhtemelen yine blog sitesine gideceğiz. Best anti for newborn. Bunda muhtemelen Amazon'a yönlendiriliriz gibime geliyor ama bir bakalım. Bakın popsugar nokta com geldi. Best Anticolic Bottles for Newborn. Evet. yedi Best Anticolic Baby Bottles. Şuna bir bakalım. Çok iyi. Gördüğünüz gibi sıradan, oldukça tipik bir şeye geldik yani. Blog sitesine geldik. Rastgele bir blog sitesine geldik. Peki bunu check price diyor. Nereye gideceğiz? Amazon nokta com'a gidiyoruz. Evet. Bağlantıyı yeni sekmede aç. Tamam, up to yüzde altmış off. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Sayfaya yönlendirildik. Check price. Bir saniye, benim dikkatim bir şey çekti. Philips. Evet. Doğrudan e, tek bir ürüne yönlendirmek yerine ne yaptı? Tüm şişelere yönlendirdi. Bunu nasıl yaptı? Bunu da tamamen arkadaşlar bu arama ifadesini kullanıp bu sayfaya yönlendirdikten sonra hemen burada bu sayfa için affiliate linki oluşturabiliyorsunuz. Şimdi yine gidelim siteyi inceleyelim. Şu siteye hazır geldik. Mom Loves Best. Şu kontrol C yapalım. SimilarWeb'i açalım.
Şöyle SimilarWeb diyelim. Bu siteyi bir inceleyelim. Bildiğin gibi bundan önceki siteler oldukça şeydi. Nasıl söyleyeyim sana? Büyük sitelerde ama bu öyle çok büyük profesyonel sitelere benzemiyor. Yani on beş yirmi tane yazarın bulunduğu sitelerden değil en azından. Şöyle sayfanın aşağısına doğru kaydıralım diyeceğim ama sayfa bitmek bilmiyor. Evet. Hadi hadi. Ha gayret. Burada da dikkat ettiysen Google reklamları açıldı. Useful link, about us, contact us, social media, disclaimer. Mom love best. Dur, about us'a girelim. Kimin ne olduğunu anlarız. Takımımızda tanışın dedi. Baya, bayağı bir <laughs> içerik yazan kişiler var. Çok da şey değilmiş. Amatör değilmiş. Neyse bakalım. Acaba bu site ne kadar ziyaretçi çekiyor? Onu bir irdeleyelim. Mom Loves Best. Evet. Kategori sıralamasında kırk birinci sırada. Yani büyük bir siteye denk geldik. iki nokta sekiz milyonda aylık ziyaretçisi var. Bakalım yüzde altmış beş gibi de Amerika Birleşik Devletleri'nden kullanıcı çekiyor. Ve yüzde doksan oranında da, oranında da organik trafik. Ya da yedi, yüzde yedi direct doğrudan domaine isim vererek, sitenin ismini girerek geliyor. Ve yüzde seksen yedisi de sosyalden geliyor. Şöyle aşağıya doğru kaydıralım. Gördüğün gibi ücretli herhangi bir reklama çıkmıyor. Yani organikten bu hani deriz ya arama ağı reklamları. Anahtar kelimeye girer, enter'a basarız ve bize reklam gösterilir değil mi? Bu şekilde herhangi bir reklam oluşturmamış bu arkadaşlar. Gayet iyi. Bakalım sosyalde en çok Pinterest'ten geliyor. Facebook'tan geliyor. Hemen arkasından da Reddit'ten geliyor. Bazen böyle ara ara Reddit'e rastlıyorum. Gerçekten Reddit'te güzel bir trafik kaynağı. Başka display advertising yok. Bir de bunu takip eden kitlenin genel olarak takip ettiği diğer kategorilerde burada mevcut. Finans, banka, kredi, borç. Heh, bu tarz şeyler var. Başka burada yararlı bir bilgimiz var mı? Yok. Evet. iki milyon ziyaretçi var. Hatta iki milyon yüz bine yakın. Oldukça iyi. Ve ortalama ziyaret süresi gördüğün gibi oldukça düşük. Bounce rate yüzde seksen beş oranında. İlginç. İlginç. Neyse bakalım başka neler var. Dur. Biz buraya hangi anahtar kelimeyle geldik ya? Best antikolikle mi geldik? Best anticolic baby bottles.
Best anti for newborn. Bununla gelmişiz. Güzel. Kontrol C yapalım. Bir saniye. Evet. Üçüncü sıradaymış bu arama teriminde. Evet. Şimdi geçelim Keyword Planner'a. Durun. Şunu da yapıştıralım. Kontrol V yapalım. Şimdi bir de Keyword Planner'da bu anahtar kelimeler ne sıklıkta aranıyor? Ona bir bakalım. Bunu bize Google tavsiye etti. Görelim bakalım şöyle. Bakalım aranma sıklığı nedir bu kelimenin? Kontrol C, Kontrol V. Ops. Virgül sıkıntı. Tamam. Şimdi diğer anahtar kelimeye geçelim. Bu arada bu ilk videoydu. Isınma videosuydu. Diğerlerini biraz daha uzun yaparız. Kaç dakikamız olmuş? on sekiz dakika olmuş. Şimdilik bir ürün inceledik ama e, kategori kategori çeşitli ürünlerde bu şekilde içerikler yapacağım. Şimdi bir ısınma videosu yapayım dedim. Bakalım ne e, bulabilecek miyiz? Blog sitelerine ulaşabilecek miyiz diye. Güzel, kolay da ulaştık. Ya, ama dediğim gibi bu kriterleri atlama. Bakın, Best Anticolic Bottles for Newborn. How to Wash Bottle for Newborn. on ile yüz arasında, on ile yüz arasında. Feeding Bottle for Newborn Reviews sıfır ile on arasındaymış. Bakın on ile yüz arasında olmasına rağmen e, bakın şu iki kelimeye dikkat edin. Oldukça e, rekabetin yüksek olduğu e, ifadelermiş. Ve yalnız burada kontrol etmek istediğim bir şey var. Şöyle yapalım. Yapıştıralım şunu. Hmm. Bakın şimdi yaklaşık dokuz yüz altmış üç bin sonuç bulunmuş. Bir saniye, şu anahtar kelime planlayıcısına geri dönelim. Hangisini? Best Newborn için. Tamam. Burada bize başka anahtar kelimeler de sundu. Bir saniye, şunları bir işaretlemekten çıkayım. Bir de competition'ı low olanlara bir bakalım. Low mesela how to wash newborn bottles. Mesela şu low diyor. Şimdi bu low, high nedir? Bir onu bir anlayalım arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle çekeyim. Bir tane daha sekme açalım. Ve yapalım ve yapıştıralım. yedi milyon yedi yüz bin sonuç. Bakın. dokuz yüz altmış üç bin sonuç. Bir saniye. Aynı kelimeyi mi yapıştırdım ben az önce?
Newborn. Biz bunu mu kopyalayıp yapıştırmıştık? Competition. High diyor. Evet, aynısı. Evet. Rekabetin yüksek. dokuz yüz altmış üç bin sonuç bulundu. Best Anti-Colic Bottles. Best Anti-Colic Anti-Colic Bottle for Newborn. on ila yüz arasında competition yüksek diyor. Rekabet yüksek. Burada da yaklaşık yedi milyon yedi yüz yetmiş bin sonuç bulunmuş. Bu da rekabetin düşük olduğu, öyle mi? Evet. Burada rekabetleri de görebilirsiniz bu şekilde. How to wash newborn bottles. yedi milyon yedi yüz bin sonuç. Pekala. Şimdi buradaki rekabet düşük. Mesela bakın on yedi lirayla bid değeri var. yedi lira seksen sekiz, seksen sekiz kuruşta bir başka bid değeri var. Sayfanın en üstünde olduğumuza göre düşük, e, rekabet düşük ama neden düşük? Fiyatlar rakamlar olduğu gibi düşük gördüğün gibi. Şimdi Competition High'a da bakalım. Bizim hangisiydi? Anti-Colic Bottle for Newborn'du. Aynen. E, anahtar kelimeler birbirine çok yakın olduğu için arkadaşlar bazen karıştırabiliyorum yani. Dönüp dönüp bir daha bakmam gerekiyor. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye. altı lirayla yirmi sekiz lira arasında. Aynen böyle. Ve rekabet oldukça yüksek diyor. Neyse, bunu daha fazla uzatmayalım istersen. İlk ürünümüzü bulduk. Ee, dediğim gibi aşağıya kategori ve e, incelenmesini istediğin ürün varsa bunu belirtebilirsin. Böylece biz de e, ürünlere ve kategorilere bakabiliriz. Ama dediğim gibi kategorilerin arasında blog sitelerine ulaşabilmeniz için seçmiş olduğunuz ürünlerle alakalı bloglara ulaşmak için muhakkak soru ifadelerini, zarfları, sıfatları, edatları koyarak anahtar kelimenizi ürünle alakalı, ürünle bağdaşan kelimeleri çoğaltmanız lazım. Emin olun ki biz ilk başta ürünün başlığını görerek biz buradan yola çıktık. Ama e, bunların arasında da kullanabileceğiniz birçok e, anahtar kelime bularak bu anahtar kelimelerden blog sitesine e, gidebilirsin. Şimdi e, şöyle bir şey de var. E, Tabii bu yaptığımız birazcık anlamsızmış gibi gelebilir. Ya ben ürünü bulduktan sonra blog sitesine niye yönleneyim ki, ne işime yarar ki diye düşünmeyin. Bu blog sitelerinin nasıl yazıldığını, içerisinde ürün incelemelerinin nasıl yapıldığını öğrenmeniz, daha doğrusu bunları gözlemlemeniz kritik. Çünkü siz de aynı e, çerçevede ürünleri incelemek zorundasınız. Eğer buradakilerden mesela örneğin bu burada bulunan anahtar kelimeleri tespit edip aynı zamanda ne kadar kullanılmışlar. Mesela Word Counter'a girelim. Bu rekabeti belirleyecek unsurlar arasında biliyorsun anahtar kelime yoğunlukları var, sitenin içeriği var, ne şekilde düzenlenmiş. Bunların hepsini tek tek irdelemen lazım. Bu şekilde arama yaparak rakiplerine kolayca ulaşabilirsin. Bakın üç bin beş yüz on beş tane anahtar kelime bulunuyor. Sen sadece ürüne gelip anahtar kelimelere bakarak, bu anahtar kelimelerin yoğunluğundan yola çıkarak ee, içerik oluşturmaya çalışırsan, mesela az önceki rakibimin olduğunu düşünün. Ee, üç bin beş yüz karakterli, üç bin beş yüz kelimeden oluşan bir içerik yazmış. Sen binde, bin beş yüzde kalacak olursan Google'da çok fazla şansın olmayacak. Şunu da söyleyeyim. Elbette ki anahtar kelimeleri yığaraktan Google hemen sizi ilk sıraya oturtturmayacak. Bakın böyle bir şeye kapılmayın. Hani mesela şimdi sen otursan bu e, anahtar kelimeleri içeren bir ürün inceleme yazısı yazsan ve bu dört beş bin kelimelik içerik bile olsa hemen seni Google üst sıraya çıkarmayacaktır. Düzenli içerik üretmen lazım. Site içi ve site dışı S E O yapman lazım. Sitenin hızlı yüklenmesi lazım. Ee, ve bunun gibi birçok kuralı var. Google'ın e, tam olarak nelere dikkat ettiğini biz bilmiyor olsak da yaygın kanı şu ki bu saydıklarım sitenin hızlı yüklenmesi, siteye backlink almanız, siteden backlink vermeniz, e, anahtar kelime yoğunlukları, anahtar kelimelerin kullanıldıkları yerler, ara, anahtar kullandığınız anahtar kelimelerin aranma yoğunluğu e, gibi e, bir takım unsurlar kesinlikle Google'ın baktığı unsurlar. Bunları net bir şekilde biliyoruz ama diğer unsurları bilemiyoruz. Sitede ne kadar süre vakit geçiriliyor, sitedeki link tıklamaları, banner tıklamaları, başka düğmelerle olan tıklamalar ki bunların her biri birer etkileşimdir. E, yapılan yorumlar, e, yorum yapılıyor mu yapılmıyor mu? Bunların bir birçok faktör var arkadaşlar ama dediğim gibi bu faktörlerin yerine getirebilmesi için öncelikle senin içerik üretiyor olman lazım. İçeriği nasıl üreteceksin? Buradaki anahtar kelimelerden yola çıkarak içerik üreteceksin. Peki ben bu anahtar kelimelerden yola çıkıp içerik üreteceğim de ne kadar bir içerik üreteceğim? bin kelimelik, bin beş yüz, iki bin, dört bin, beş bin, Allah ne verdiyse falan mı yani? Bunları nasıl üreteceğini görebilmek için, hem rakiplerini görebilmek için, hem de kendini tartabilmen için bu anahtar kelimelerin kullanıldığı diğer içeriklere de ulaşman lazım ki senin rakibin kim onu gör.
Tamam. Rakibin kim? Onu gör. Tek amacım burada onu göstererek e, hem içerik oluşturmak için senin mantık e, da oturur bu şekilde yaparsak. Hem de e, dediğim gibi senin için faydalı olacağını düşünüyorum. Rakiplerini incelemen, rakiplerin nasıl içerikler oluşturuyorsa sen de paralel içerikler oluşturman lazım. Böylece bunlar senin için iyi bir örnek olacaktır diye düşünüyorum. Yaklaşık bir beş video grubu da bu şekilde yapacağım. Bunun dışında da oturup kendim e, bloglarımı bir iki tane içerikte öyle oluşturabilirsem oluşturacağım. Senin gözünün önünde içeriğimi yazacağım ve yayınlayacağım. Tamam mı? Evet, şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.